Gerçekten eee, şunun değerini anladım yani.
Vallahi insanlığın değerini
Dışarı çıkmanın değerini.
Vallahi bir şeyin değerini anlamadım.
Karantinada özgürlüğün değerini anladık.
Kızların değerini anladım karantinada. Çok özledim kızları.
Değersizliğimi anladım. Herkes uzaklaştı bizden.
Karantina hayatınızda ne değiştirdi? Yani neyin değerini anladınız?
Neyin değerini anladım? Ee, gerçekten eee, şunun değerini anladım yani. Şu manzaranın değerini anladım. Yani eee, dışarı çıkabilmek çok önemli. Eee, en önemlisi bu yani.
Ee, karantinada neyin değerini anladınız? Size ne öğretti?
Vallahi insanlığın değerini <laughs> insanlığın değerini öğrendim. Hayatın değerini öğrendim.
Hani birbirimizin, hani hiç kimsenin değerini anlayamamışım. Çünkü hiç kimse görüşemeyince dışarıda gezmeyi falan çok özlemişim yani. Çok mutluyum şu anda. Dışarı çıktığım için.
Karantinanın neyin değerini anladım? Dışarının olduğunun değerini anladım. Dışarı çıkamamanın değerini, kolye çıkamamanın değerini anladım.
Neyin değerini? Dışarı çıkmanın değerini.
Vallahi bir şeyin değerini anlamadım. Sadece dışarıya çıkmanın değerini anladım.
En çok dışarı çıkmanın.
Karantinada özgürlüğün değerini anladık. Tabii dışarıya da çıkamadık. O yüzden yani gezmenin, dolaşmanın değerini anladık.
Kızların değerini anladım karantinada.
Nasıl yani? Açar mısın?
Çok özledim kızları.
Çapkın mısın biraz?
Biraz. Ama artık şey buluşuyoruz yani, artık sıkıntı kalmadı.
Karantinada ailemin değerini anladım. Ailemle vakit geçirmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu anladım.
Arkadaşlarım.
Değersizliğimi anladım. Herkes uzaklaştı bizden. Yani onun dışında pek bir şey anlamadık.